yedi Ekim iki bin yirmi üçte Hamas'ın İsrail'e yönelik Aksa Tufanı operasyonu Orta Doğu'da geri dönülemeyecek bir kırılma yarattı. İsrail'de iktidarının devamı için yargıdan kaçma planları yapan ve aşırı sağcı koalisyonla hareket eden İsrail Başbakanı Netanyahu söz konusu saldırıyı kendisi için sanki bir fırsata çevirdi. Önce Gazze'ye saldıran Netanyahu, Orta Doğu'da İsrail ve Amerikan çıkarları doğrultusunda sanki yeni bir sistem inşa etmek ister gibiydi. İsrail saldırganlığına Batı dünyası, Amerika ve hatta bazı bölge ülkeleri gözlerini kapatacaktı. Gazze şeridinde soykırıma varan sürecin üzerinden iki yıldan fazla bir süre geçti. İsrail yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Amerika'nın desteğiyle Gazze şeridinde katliam, açlık, yıkım ve yerinden etme eylemlerini gerçekleştiriyor. Uluslararası Adalet Divanı'nın İsrail'in operasyonu durdurması yönündeki çağrıları görmezden geliniyor. Dünyada halklar ayakta. İsrail'in soykırımı deşifre olmuş durumda. Şimdi merak edilen şu: İkinci yılın sonunda İsrail'in soykırımı, yayılmacı askeri politikaları ve revizyonist tutumunun amacı Amerika ile birlikte bölgeyi yeniden şekillendirmek mi?
yedi Ekim öncesinde aslında bir gün öncesine döndüğümüzde bölgede bir normalleşme e, parametresi vardı. Yani temel e, siyasi çerçeve normalleşme e, konusuydu ve normalleşmenin farklı e, sac ayakları vardı. İsrail ile Arap ülkeleri arasında bir İbrahim Anlaşmaları çerçevesinde bir normalleşme e, süreci devam ediyordu. Yeni bir düzene e, doğru geçişi sağlamak için bütün aktörlerin uğraştığı bir zemin vardı ama problemler vardı tabii. Fakat bir gün sonra bütün bu normalleşme paradigması e, önemli ölçüde e, değişmiş oldu ve normalleşme süreci elbette e, bir bütün olarak e, yıkılmış oldu.
yedi Ekim'e doğru gelirken Abraham Anlaşmaları özellikle İsrail ile Arap devletleri arasında, belli başlı Arap devletleri arasında e, ilişkilerin gelişmesine yardımcı oluyordu. Özellikle ticaret alanında ve bazı Arap devletleri bu anlaşmalar sayesinde ticaret hacmini, uluslararası ticaret hacmini çok ciddi bir şekilde arttırmıştı. Aslında Hamas'ın ve diğer Filistinli grupların, yedi Ekim saldırısında yer alan diğer Filistinli grupların dikkat çekmeye çalıştığı nokta da buydu. Aslında bölgede her şey yolunda gitmiyor. O yüzden bölgede her şey yolunda gidiyormuş gibi davranmayın. İsrail'le normalleşmeyin. Filistin meselesi çözülmeden İsrail'le normalleşemezsiniz mesajını vermek üzerine düzenlediği bir saldırıydı.
Yani Ekim öncesi çok istikrarlı bir Orta Doğu yoktu bilindiği gibi yedi Ekim öncesi. Ancak tabii ki bu kadar e, Bariz, bu kadar tahammüllerin ötesinde bir soykırım durumuyla karşı karşıya değildi. Arap Baharı yorgunu bir Orta Doğu vardı tabir yerindeyse. Ee, Arap Baharı iki şekilde Orta Doğu'yu yormuştu. Bunlardan bir tanesi e, bazı ülkelerde halk hareketleri bir sonuç vermişti, bazılarında vermemişti. Ve Arap Baharı sürecinin devletlerin ilişkilerinde de etkileri olmuştu. Örneğin Türkiye ile Mısır arasında. Sonraki süreçte doğrudan Arap Baharı ile ilgili değilse de Türkiye ile Suudi Arabistan'ın arasında da belirli sorunlar vardı. Ama yedi Ekim öncesinde her iki sorunu da Türkiye aşmış, ilişkileri normalleştirmişti. Ee, çok bariz bir gerilim kalemi yoktu. Yani Orta Doğu'nun standart olan problemleri dışında.
Hamas'ın El-Aksa Tufanı operasyonu sonrası İsrail hemen ertesi gün Gazze şeridine yönelik operasyon başlatmıştı. Bu aynı zamanda Filistinlilerin tarihindeki en kara iki yılın başlangıcıydı. Hamas kontrolündeki Gazze Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre İsrail operasyonlarında çoğu sivil yetmiş bine yakın Filistinli öldürüldü. yüz altmış binden fazla yaralı var. Birleşmiş Milletler verilerine göre bölgedeki binaların yüzde doksanından fazlası ya yıkılmış ya da hasarlı durumda. Enkaz altında halen ulaşılamamış çok sayıda ceset olduğu göz önüne alındığında gerçek ölü sayısının çok daha fazla olduğu tahmin edilebilir. İsrail iki yılın sonunda Filistin halkını açlıkla baş başa bıraktı. Açlığı bir silah gibi kullanmaya başladı. Ağustos'tan bu yana başlayarak Gazze'de kıtlık yaşandığı ve çocukların ölmeye başladığı duyuruldu. Yardımların içeri girmesine izin verilmedi. Gıda kuyruğunda bekleyenlere ateş açıldı ve açlık bütün Gazze'ye yayıldı. Açlık sadece bugün değil, geleceğe yönelik olarak da planlı bir şekilde uygulanıyor. Netanyahu ise Gazze'de açlık yaşandığını reddetti. Açlık haberlerini Hamas'ın yaydığı yalanlar olarak nitelendirdi.
yedi Ekim sonrası sürecin e, en önemli sonuçlarından biri de uluslararası hukuk e, sisteminin veya işte normlarının e, sorgulanmasını beraberinde getirdi. E, çünkü hem uluslararası örgütler e, karar alma konusunda e, ciddi bir zafiyet yaşadılar, hem de bu çatışma sürecini, Gazze'deki katliamları durdurabilme konusunda çok ciddi bir inisiyatif geliştiremediler. Ee, Birçok uluslararası hukuk ihlali yaşandı bu süreçte. Hem Gazze'de işlenen savaş suçları, daha sonra İsrail'in bölgedeki egemenlik ihlalleri, sivil girişimlere dönük baskınlar. Bunlar uluslararası hukukun tabii ihlallerini çok açık ve net bir şekilde göz önüne serdi.
İsrail'in e, Gazze'de neden olmuş olduğu soykırım, e, Gazze'de neden olmuş olduğu yıkım çok boyutlu bir yıkım tabii ki. E, bu noktada e, Gazze'nin e, artık yaşanabilir bir alan olmaktan çıktığını görüyoruz. Hayatını kaybeden insanların sayısının çok daha fazla olduğu söyleniyor. E, tabii ki bu İsrail'in e, politikalarındaki agresiflik, İsrail siyasetindeki radikalleşme, İsrail'in temel e, Filistin meselesindeki köşe taşı e, olarak bildiğimiz tarihsel adımları yok sayan tavrı büyük bir zarar ortaya çıkardı tabii.
Şimdi yedi Ekim'in şöyle bir etkisi oldu. Birincisi Filistin meselesi, Filistin davası daha klasik bilinen adıyla, e, tanımlamayla Filistin davası, doğrusunu söylemek gerekirse Arap ülkelerinin gündeminden bir hayli düşmeye başlamıştı. A B D ile aralarındaki ilişki de Filistin meselesinin bir engel teşkil etmesini artık istemiyorlar. Dolayısıyla yedi Ekim'in şöyle bir etkisi oldu. Bütün bölgeye şunu gösterdi. Filistin meselesi çözülmeden, İsrail sorunu halledilmeden Orta Doğu'da kalıcı bir barış, istikrar ortamı olmayacak. Yani bu devamlı surette mayınlı bir alan olacak ve bu mayınların ne zaman patlayacağını da kimse kestiremeyecek.
İsrail uzun yıllardır İran'a saldırmak için fırsat kolluyordu. Özellikle İran'ın bölgedeki askeri uzantıları olan örgütlerin zayıflamasıyla birlikte İsrail, İran'a doğrudan saldırdı. Ancak bu saldırı İsrail'le sınırlı kalmadı. Amerika Birleşik Devletleri bu kez İran'ın nükleer programını gerekçe göstererek İsrail'e destek verdi ve son yılların en kapsamlı saldırısı gerçekleşti. on iki yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında İsrail ile İran arasında on iki gün süren bir çatışma yaşandı. İsrail, İran'ın nükleer tesislerini, devrim muhafızlarının merkezlerini, hava savunmalarını ve yerleşim bölgelerini hedef aldı. İran misilleme olarak İsrail'e yoğun füze saldırıları düzenledi. Amerika, İran'ın nükleer tesislerine yönelik sığınak delici bombalar kullandı, hava harekatı düzenledi. İran'ın saldırılarında İsrail hava savunma sistemi etkisiz kaldı. İran'da Orta Doğu'nun en büyük Amerikan üssü olan Katar'daki hava üssünü hedef aldı.
yedi Ekim'den bugüne baktığımızda İran bu çatışmaların kaybedildiği gibi gözüküyor. İran daha önceki süreçte Arap Baharı sürecinde de belli başlı ülkelerde etkinliğini arttırmaya çalıştı veya e, müttefiklik ilişkisine, ittifak ilişkisine sahip olduğu ülkeleri çok ciddi yardımlarda bulunmaya çalıştı. Suriye'de olduğu gibi. Fakat yedi Ekim'de başlayan saldırılar önce Hamas'ı askeri anlamda çok ciddi bir şekilde sınırlandırdı. Çatışmalar Hizbullah'a sıçradığında Hizbullah'ın da artık İsrail'e karşı koyamadığı görüldü. Ne zaman ki e, İran yardım göndermeye çalışırken biraz daha gecikti. Bu sefer çatışmalar doğrudan gerçekleşmeye başladı İran ve İsrail arasında.
İran'ın devrimden bu yana biraz daha ileri karakol gibi inşa ettiği, güvenlik hattını ileride kurmak için inşa ettiği, bu kimilerinin Şii Hilali dediği, işte İran'ın direniş ekseni dediği yapılanma çok büyük zarar gördü. Ve hatta bir bölümü telafi edilmesi imkansız zararlar gördü. Diyelim ki Suriye'de Beşar Esed düştü, bir daha Beşar Esed de gelmeyecek. İran da eskisi kadar Suriye'de güçlü olamayacak. Hizbullah çok ciddi anlamda zayıfladı. Hizbullah elbette varlığını sürdürecek ama eskisi kadar iddialı bir örgüt olması çok mümkün görünmüyor. Mümkün olacaksa da bu konjonktürün tamamen değişmesi gerekecek.
Özellikle İran'la mücadeleyi e, bölge stratejisinin, politikalarının merkezine oturttu. E, önce Gazze'den sonra e, İran'ın en güçlü olduğu alan, diğer alan olan Lübnan'da Hizbullah üzerine bir e, kampanya, askeri kampanyaya girişti. Örgüte dönük çok sansasyonel eylemler gerçekleştirdi. Daha sonrasında Suriye sahasında yine İran'ın vekil güçleriyle bir mücadele içerisine girişti. Burada hem işte İran Başkonsolosluğu'na dönük saldırı başta olmak üzere birçok İran destekli milis güce yönelik olarak saldırılara girişti. Ve tabii bu sürecin bir sonucu Suriye'de rejimin değişmesiyle sonuçlandı ki İran'ın bölgedeki o etki alanının, o kendi ifadeleriyle direniş ekseninin en güçlü halkası burada düşmüş oldu.
İsrail'in Gazze saldırısı sonrasında bir süre bekleyen Hizbullah ardından kendi tarihindeki en büyük saldırıyı başlatmıştı. Gazze'ye destek amaçlı bu saldırılar İsrail ordusunu uzun süre meşgul etti. Bunun üzerine ikinci cepheyi açan İsrail, Hizbullah'a yönelik önemli saldırılar gerçekleştirdi. Lübnan'da sivil bölgeler hedef alındı. İsrail birçok cephede saldırı düzenlese de Amerikan askeri desteğinin önemli katkısını aldı. Operasyonlar büyük oranda tamamlandığında ortaya farklı bir tablo çıkacaktı.